Maşallah.
Nasılsınız, alışveriş mi? Sizi çok
Alışveriş de var. Yemek yedik. Stüdyo çıkışı. Alışverişim de var. Bir iki eksik var, bir şeyler alacağım. O kadar. Buyurun.
Nasıl sahneler devam ediyor, programlar?
Devam ediyor.
Yoğun bir tempodasınız. Sizin için nasıl geçiyor?
Evet, vallahi çok yoğun. Zaten her gün ekrandayım biliyorsunuz. Onun harici 8 Mart bir konserim var. Böyle öyle gidiyor işte. Sanatçılarım var. Safiye Soyman'a single çıkarıyorum. Sezen Aksu şarkısı. Esra Özmen'e single çıkarıyorum. Sezen Aksu şarkısı. Çağlar Ökten'e single çıkarıyorum. Sezen Aksu şarkısı. Buyurun. Başka? <laughs>
Bayağı bir yoğun. Tarkan'ın şarkısını soralım o zaman hemen sizi de görmüşken.
Aa, çok güzel. Çok beğendim. Tarkan'ı seviyoruz ya.
Geçecek.
Seviyoruz Tarkan'ı.
Safiye.
Efendim yeni yetenekler zorluyor mu sizi?
Yo, sözümü dinliyorlar. Dinlemeleri lazım. Yatırım yapıyorum o kadar.
Çok otoriter misiniz peki o konuda?
Biraz, biraz. Disiplin şart. Ben çok disiplinli, çok çalışkanım. Onlar da öyle olsun istiyorum. Söz dinliyorlar ama.
Sosyal medyada paylaştığınız fotoğraflar bayağı bir beğeniliyor. Bir yandan da işte çok fazla Photoshop kullandığınız söyleniyor. Altına komik esprili yorumlar da yapılıyor.
He, seviyorum. Seviyorum Photoshop kullanmayı ya. Güzel oluyor. Kendimi iyi hissediyorum. Herkes de yapsın. Yapıyor artık herkes zaten.
Ama birçoğu kabul etmiyor Seda Hanım. Sizce neden bu?
Bilmem. Kabul etmeyen yapmasın.
Siz dobra dobra bir şekilde söylüyorsunuz.
Yani kabul etmeyen yapmasın. Hadi yeter, bitti mi?
Verdiğiniz kilolar da çok konuşuldu bayağı.
Ben çok kilo verdim. Çok kendime çok iyi bakıyorum.
Devam mı spora?
İyi. Devam.
Yoksa bu kadar yeterli mi?
Devam. Pilatesimi de yapıyorum. Diyet yemeklerimi yiyorum. Yemeklerim dışarıdan geliyor. Kalorilerim hesaplı geliyor. 34 bedenim. Seviyorum sizi.
Efendim yüzükler,
Toplamda kaç kilo verdik?
Nişan parmağındaki yüzüğü soralım bir kere.
Öyle bilmiyordu ha?
Nişan parmağındaki yüzüğü.
Yok, o hep var ya.
pırlantalar gözümüzü aldı efendim.
Yok ya. Normal. Günlük hayatım şekerim.
Peki bunları alan bir o var mı?
Ya kendim, kendim.
14 Şubat hediyesi mi?
<laughs> Kendi yüzümü kendim aldım mı?
Şimdi geçtim Sait Koç'un önünde ama kendim. Her şeyimi kendim alıyorum. Allah'ıma bin şükür.
Aşka kalbiniz kapalı mı peki son olarak?
Yok, hiç değil. Kim diyor? Kim?
<laughs>
<laughs> Kim?
Düğün.
Efendim yeni bir ilişkide de
Hiç değil.
Ne zaman göreceğiz?
yelken açtığınız söyleniyor ama.
İnşallah.
Biriyle birlikte.
Vallahi inşallah.
Düğün hazırlıkları başladı mı?
2022'den beklentim çok. Şu savaşlar mavaşlar bitsin de önümüze bakalım arkadaşlar. Hadi yeter.
Düğün hazırlıkları başladı mı?
Hadi seviyorum sizi.
Oğulcan Bey ile çok güzel gidiyor ilişkisi.
Oğulcan Bey'le konuşma yasağı kalktı mı?
Oğulcan'la ilgili konuşma yasağım devam ediyor. Konuşamıyorum.
Ne zaman bitecek peki?
Yasak. Bilmiyorum, Oğulcan'a sorun onu. Deyin ki anneni konuşturamıyoruz. Yazık, kadın çok kıvranıyor. Konuşmak istiyor de. Konuşamıyor. <laughs> Hadi seviyorum sizi.
14 Şubat'ta sizden tüyolar aldı mı hediye mediye anlamında Miray Hanım'a?
Çiçeklerini gönderdi. Çocuğumu öyle alıştırdım ben. Kadınlara değer versin. Çiçekle, hediyelerle, bunlar güzel şeyler.
Peki.
Tüyoları sizden alıyor o zaman.
Efendim?
Ya bu konuda tabii ki.
Torun sevmek istiyor musunuz artık?
Hadi görüşürüz. Ay, teşekkür ederim. <laughs> Hadi seviyorum.